Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum beni tüm dinleyenlere. Bugününüz güzel geçer inşallah. Şimdi dilek, istek, niyet, arzu neler var kafanızda? Neyi dileyerek tuttuysanız aslında falımı öyle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Burada kişilere, kadın erkek dediğim zamanlar olabilir. Bunlara takılmadan bunun içerisine kendinizi koyup karşınızdaki kız dediysem erkek olarak, yani erkekseniz değerlendirebilirsiniz. Bir de ayrıyeten burçlarla ilgili haftalık ve aylık çektiğim için hangi burca ait olduğu soruluyor. Ben bir de günlük niyetle alakalı videolar çekiyorum. Yani bugün niyet ettiğiniz konularla alakalı. Yeni dinleyenler için böyle bir açıklama yapmış olayım. Eğer burçlarla alakalıysa diğer videolardan kendi burcunuz, yükseleninizle alakalı videoları haftalık ve aylık dinleyebilirsiniz. Ama bunlar benim standart günlük videolarım, niyetinizle alakalı videolar. Burada niyet ediyorsunuz. Ben de bu niyetinizle alakalı size gördüklerimi buradan anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bakalım bugünkü falımızda neler var. Şöyle bir sıkıntılı durum var orada, bir karışık durum. Bakalım orada neler çıkacak. İş konularında bir kere tutmuş olduğunuz niyetlerle alakalı mücadele var. Onu bir söyleyelim. Şimdi bugünkü falımızda aileyle alakalı dilekler tutulduysa, aile hayatınızla alakalı dilekler tutulduysa önce onunla ilgili gördüklerimi anlatmaya başlayayım. Şimdi birincisi bir kere iki kişi arasında bir ev konusu var. Yani burada ilk gördüğüm evli bir çift ama ortada kalmış bir ev konusu sorun. Yani bugünkü dilekte aslında şöyle bir dilek tuttuysanız, işte bizim evimiz yok ama biz ev almak istiyoruz. Bu konuyu çok dertleniyoruz. Acaba ev alacak mıyız gibi bir dilek tuttuysanız eğer, bununla alakalı şöyle bir görsel var. Şimdi bu dilekle alakalı görseli anlatmaya başlıyorum. Şimdi eşiniz karşınızda gelecek için bir şeyler yapmaya çalışıyor ama siz burada sanki onun önüne geçmiş evi ve parasal konuları onun önüne koyuyorsunuz. Hane içerisinde bir çatı var. Yani tam oluşmamış bir ev, dilek istek olarak görünüyor. Siz bu konuyla alakalı çok fazla takıntılı çıkıyorsunuz. Yani bir evim olsun, bir yuvam olsun, işte benim olsun, kira ödemeyeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım der gibi. Ve bu konu aslında hayatınızda bayağı bir yer kaplıyor. Nasıl olur, nasıl yaparım, nasıl çözerim, nasıl bu iş hallolur gibilerinden. Ama eşiniz daha rahat görünüyor arkanızda, önünüzde. Şöyle ki çünkü eşinizin arkasında aileden bir beklentisi var ama bu konuda mesafe konmuş. Yani aileden kalacak bir mirası düşünerek mi acaba bu kadar rahat? Ya da yarın öbür gün hallederim. Yani bir rahatlık var. Bu rahatlık sizi rahatsız ediyor aslında. Hani mücadele edelim, gel şu evi alalım, bunun için bir şeyler yapalım diyorsunuz ama burada eşiniz biraz arkasına yaslanmış, arkasına yaslandığı konular var. Bir de arkasında gene aile tarafından bir beklenti içinde olduğu çıkıyor. Hani sanki Bu konu ileride hallederiz çünkü ben buradan bir beklenti içindeyim der gibi. Ama siz tamamen bu konuda odaklı, hatta kendinizi böyle askıya asmışsınız bu konuyla birlikte, olduğunuz yerden kıpırdamak istemiyorsunuz, inat etmişsiniz. Bu konu aile içerisinde konuşulan, ikinizin de ellerini koyduğu ve biraz sıkıntı yaşadığı süreçler, tartışmalar ya da huzursuz ortamlara da sebebiyet veriyor olabilir. Şimdi bu konularla alakalı önümüzdeki süreçte neler var? Aslında bu konu biraz ikilemde kalacağınız, havada kalacak konular olarak görünüyor. Yani bundan sonraki süreçte eşiniz ev almak için ciddi bir mücadeleye girmesi gerekiyor. Ama ciddi bir mücadele. Yani öyle kolay kolay alınacak bir ev ya da istediğiniz ev kolay kolay alınacak bir ev değil. Bir süre bekleme. Yani en az 3-4 ay, 5 ay bir bekleme süresi var. Sonrasında eşinizin bir mücadeleye girdiği görünüyor ama öyle böyle değil. Bakın burada sanki eline kocaman bir silah almış bir kişi böyle hani hedefi belirlemiş. Bu hedefle ilgili önünde birçok sorun var. Yani aslında parasal konular da burada görünüyor. Bugün için düşündüğünüz konularda eğer eşiniz size destek vermiyorsa ya da sizin gibi düşünmüyorsa bunun çok oluru yok demek oluyor. Ne yazık ki yani burada çünkü bu kadar sıkıntıya giremem, bu kadar sıkıntıyı çekemem, kendimi tehdit altında hissedemem düşünceleri var. Şayet ki bu konu gene inat durumu söz konusu olursa bu silah size de döner. Yani bırak Allah aşkına diyebilecek bir eş görseli var karşınızda. Bu konuları bence ya burada siz de inat ediyorsunuz aslında. Eşiniz de yalnız inatçı bu konularda. Yani ya biraz rahat, çok fazla riske girmek istemiyor. Aileden kalacak bir şeyler var, onlara güveniyor. Ya da bu mücadeleyi verecek gücü yok. Hani siz bunları bekliyorsunuz, istiyorsunuz, yardım edeyim, şunu yapayım, bunu yapayım diyorsunuz ama burada bu bundan bir cacık olmaz yani bu konularda. Çok sarıyor çünkü. Yani o mücadele hali yok onda diyebilirim. Şimdi hane içerisinde neler var? Hane içerisine baktığım zaman eşler arasında konuşulan bir konu, bir çocuk konusu da var burada. Şimdi bu çocuk konusunda da bir başlangıç yapılmak istenmiş ama istediğiniz bir sürecin içerisinde görünmüyorsunuz. Yani çocuğunuzu bir yere mi yazdırmak, bir şeyler yapmak istemişsiniz çocuğunuzla alakalı ama yetersizlik var burada. Ya çocuğunuzdan ya sizden kaynaklı bir yetersizlikten dolayı çocuk konularını ortaya almışsınız. Bunu yapamadım ama daha fazla ne yapabilirim düşünceleri var. Burada biraz altı boş. Yani altı boş derken aslında düşünüyorsunuz, beklentileriniz var ama olmuyor. Ve konuşmalarda genelde bu konu böyle hayaller olarak hayatınızda kalıyor. Bundan sonraki süreçte de aslında uzunca bir süre bu konularla alakalı başlangıç yapılamayabilir. Hani böyle köşeye sıkışmış, kıstırılmış, olduğu yerde kalmış görselleri var.
Aslında burada geçmiş zamanlarda, geçtiğimiz ay ya da yıllarda bir şeyler yapmış olsaydınız daha iyiymiş ama bugün için sıkışıklık görünüyor arkadaşlar. Bir şeylere başlamak, bir şeyleri üstüne eklemek istiyorsanız eğer çocuklarınızla alakalı özellikle bu falımızda çok fazla bir şeyi kısa sürede ekleyemeyeceğiniz görünüyor. Bir de hane içerisinde bir para var. Birisinin borcu var. Bir kişi üzerinden bir borç var aslında. Burada siz bunu sonrasında öğreneceksiniz ya da yeni öğrendiniz. Hani böyle gizlenmiş bir borç görseli var. Hane içerisinde gizlenmiş bir borçtan dolayı bir tartışma durumu da var. Bir ay, 1,5 ay içerisinde bu konularla alakalı karışık bir süreç görünüyor. Burada sanki saklanan konu bir anda ortaya çıkıyor ve iki kişinin tartışmasına sebep oluyor. Ama bu tartışma kısa sürmüyor. Birçok konu bağdaştırılıp 1-1,5 ay kadar sürecek bir mesele olarak görünüyor. Ben bu borcumu öder miyim? Ben bu sıkıntıdan kurtulur muyum? Sakladığınız bir şey varsa şayet. Bir karışıklığa giriyorsunuz bu konuyla alakalı. Karışıklıktan sonra anca çözebileceksiniz. Burada sizin sırtınızda bir el var ama bu eş eli değil. Dışarıdan da destek alarak bu konularla alakalı süreci kontrol etmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Kolay bir süreç değil. Sanki böyle ayaklarınızda bağlamış, yürümekte zorlanıyorsunuz olarak çıkıyor. Aile içerisinde bir niyet tuttunuz. Bu niyetinizle alakalı önümüzdeki süreç nasıl olur? Ailenizde yaşanmış olan karışıklık için bir durağanlık var. Yani bugün bir karışıklık niyetinizle alakalı varsa yaklaşık 1,5-2 ay kadar sürecek ama sonrasında bir durağanlık durumu var. Yani başka şeylerle ilgileneceksiniz ve bu konuyu biraz askıya alacaksınız. Ama sonrasında çok ciddi bir mücadeleyle yolunuza devam ediyorsunuz. Aile içerisindeki karışıklık konu neyse 4 ay sonra gireceğiniz mücadele çok yoğun geçecek arkadaşlar. Burada elinize aldığınız sıkıntılarla mücadele var. Şimdi burada öldüm bittimden çok artık ben bunu çözeceğim görselleri de var. Yani siz bu konuları biraz askıya alıp zamanı değil diyebilirsiniz. Saklamaya devam edebilirsiniz ama sonuç olarak bu konuyla ilgili büyük bir mücadele vereceksiniz. Ve bu mücadelede de bayağı bir yorulacaksınız. Çok inat etmiş. Şimdi burada şöyle bir görsel de var. Bakın bir kişi dedim ya eline silah gibi bir şey almış. Ama sonra şuraya döndürdüğüm zaman bakın bir boğa görselinde çıkıyor. Boğalar sağlamcıdır, inatçıdır. Tuttuğunu koparır aslında. İnat eder. Bir şekilde becerir. Yani bu sıkıntınızla ilgili ciddi inat edeceksiniz. Elinizdeki silah inat görsellerinde çıkıyor. Ciddi bir mücadele vereceksiniz ve çözeceksiniz anlamına geliyor. Ama bunun için yani uzunca bir mesele, öyle bir iki ayda çözülecek bir konu değil. Aylarca çözmeye çalışacağınız, mücadele edeceğiniz bir konu olarak çıkıyor. Şimdi bugün iş konularıyla alakalı neler var derseniz, gelecekte önünüze çıkacak engellerle alakalı düşüncelisiniz bir kere. Bu düşünceleriniz bir, bir buçuk ay kadar sürecek. Niyet ettiğiniz konu neyse 1,5 ay sonra bir kişiyle bir tartışma ya da bir nasıl diyeyim, böyle etraf bir anda dağılıyor. Bir tartışma yaşanıyor diye düşündüm o yüzden. Sonra burada doğru yanlış hesabı yapılıp bir şeyler toparlanmaya çalışılıyor. Hani siz bir şey istiyorsunuz, karşı taraf vermiyor, nasıl vermezsin diyorsunuz ama şu şekilde verebilirim diyor. Tamam o zaman o kadarını ver, sonrasında devam edelim gibi düşünün yani. Hani bir karışıklık, bir tartışma yaşanacak. Sonrasında bu karışıklık böyle toparlanıp sizin arkada bırakacağınız bir sıkıntı olarak görünüyor. Şimdi almak istediğiniz bir paraysa şayet bu alacağınız parayla ilgili bir ayrışma durumu olacak. Hepsini alamazsınız demek oluyor bu. Eğer iş yerinde bir kademe beklentiniz varsa burada gene beklenti içinde olduğunuz konu yarıya bölünüp size verilecek ya da taahhüt edilecek. Hani böyle 3-4 ay içerisinde bu dileğinizle alakalı hop oldu diyemem. Ayrışmalar yaşanıyor, tartışma yaşanıyor, siz hakkınız için uğraşıyorsunuz, mücadele veriyorsunuz, sonrasında alıyorsunuz görselleri var. Burada bugün için özellikle ilk 4 ay, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat hatta bu konularla alakalı mücadeleli ama sonrasında elinizde olanla yetinmeye çalışan dağın tepesinde çıkıyorsunuz. Burada elinizde olan, kafanızda gene bazı düşünceler, sıkıntılar var. Arkanızda kalmış yarım bir balık, alamadığınız bazı paralar olabilir. Ama tepede olmanız, yapmanız gerekeni fazlasıyla yaptınız, mücadele ettiniz ve önünüze baktığınız görsellerde çıkıyor. Yani bugün bir karışıklık içerisinde hayatta ben bundan çıkamam diyorsanız çıkacaksınız arkadaşlar. Bu karışıklık bitecek ama önünüzde ciddi bir mücadele süreci var. Bir de buradan bakalım falımıza. Kusura bakmayın, binada tadilat var. Arada geliyor mu ses bilmiyorum ama böyle tık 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 <laughs> bir şeyler çakılıyor. Bakın burada daha çok iş konularıyla alakalı. Şimdi genel bir fal tuttunuz. Hani benim anlattıklarımın dışında bir niyetiniz varsa eğer iş konularıyla alakalıysa 4-5 ay boyunca bu konuyla ilgili ciddi mücadele sırtınıza yük olarak görünüyor. Aile ilişkiler konusunda tuttuysanız eğer, yani bir kişiyle alakalı bir dileğiniz varsa bu kişi ne evet diyecek ne hayır diyecek. En az 2,5 ay havada kaldığı süreçlerde siz onu bekliyor olarak görünüyorsunuz. Sonrasında bir aydınlanma var ama bu aydınlanma onun bir şeyleri halletmiş olduğundan çok sizin beklemekten sıkıldığınız bir süreç olarak görünüyor. Burada yenilenme, değişiklik. Hani karşınızdaki kişi yenilenebilirse sizin hayatınıza dahil olur ama yenilenemezse sanki ayrılırım yeter artık der, bıktım artık moduna da girebilirsiniz. Evliliklerle alakalı olarak standart devam var. Evlilikler için ayrılık diyemem ama ilişkilerde mesafenin araya girmesiyle kopmalar söz konusu olabilir tuttuğunuz niyetle alakalı. Burada genel olarak cevap verebileceğim konular bunlar ama falımıza devam edecek olursak iş konularındaki yüklerinizle alakalı elinizdekine bakıp üzgün görünüyorsunuz. Bu da dediğim gibi 4-5 ay sürecek. Hatta bu ay özellikle bir para kayıp durumu söz konusu olabilir. Burada Başıma bu da geldi diyeceğiniz bir olay yaşanabilir. Dikkatli olun. Bunun sıkıntısını yaşayabilirsiniz. Burada birisine verdiğiniz paranın alınmaması durumu da söz konusu olabilir. Burada bir karışıklık var. Yani iki kolunuz var ama iki kol daha da farklılaşmış. 4-5 kol olmuş. Sanki böyle onu almak için uğraşıyorsunuz. Ama hani 1-2 hafta içerisinde alamazsanız en az 5-6 ay alamazsınız da diyebilirim. Yalnız şöyle bir şey de var falımızda. Tüm tuttuğunuz niyetlerle alakalı. İşte bundan bir sene, 2 sene sonra diyeyim ben size. Dönüp de bakacaksınız. Ben bunlara mı takıldım diyeceksiniz aslında. Çünkü sonuç olarak burada yukarıdan baktığınız tüm sıkıntılarınız. Ben bu sıkıntıları da yaşadım, bitirdim. Bazıları kaldı, bazıları kalmadı. Kafam biraz karışık çünkü. Ama ben bunlara niye bu kadar takılmışım ki zamanında da diyecekmiş gibi duruyorsunuz arkadaşlar. Bugün aslında benim size falımdan söyleyebileceklerim bunlar. Dilediğimiz, istediğimiz her şey olsun diye niyet ediyoruz. İnşallah da olur. Ama mücadelesiz de hiçbir şey olmuyor. Hani bir tohum topraktan güneşi görebilmek için bir mücadele veriyor. Bizim için de aynı şey geçerli. Tohumuz o toprağa yüzeyine çıkmak için mücadele vereceğiz. Parasal konularda, aşk konularında, çocuk konularında hepsinde mücadele veriyoruz. Fallarımda bazen diyorsunuz işte hiç iyi bir şey yok mu? Yani gördüğümü söylüyorum arkadaşlar ya. Ben biraz şeyim, realistim yani. Neyse o. Hani güzel evet güzel, çirkin evet çirkin yani. Hani her şeyi kabul edip devam etmek lazım. Bir gün bana şey demişlerdi. Savaşçı ruhlarız biz aslında. Her ruh savaşmak için gelir dünyaya. Ben bunu hiç görmemişim. Hep böyle bir duygusallık, işte onu seveyim, o beni sevsin, onu kırmayayım, o beni kırmasın. Yok böyle bir şey. Herkes savaşıyor. Herkes bir mücadele içerisinde. Bu mücadelede üf sıkıldım, boğuldum, bunaldım. Evet var ama gene mücadele ediyoruz. Düşüyoruz, kalkıyoruz gene. Yaralarımızı sarıyoruz gene. Hayat böyle. Benim fallarımdan da yani böyle oh rahatlayacaksınız, paralar elinize düştü, yukarıdan gökyüzünden paralar yapın diyemiyorum. Dediğim gibi ben falı okuyorum arkadaşlar. Falda gördüklerimi size takır takır söylüyorum. Bunları hayatınıza alın. Işıklar sizin yolunuzu aydınlatsın bu faldan diyorum. Yani bunun dışında zaten benim buradaki görevim bu. Hani okuyorum derken de kağıda yazılı bir şey değil. Açıyorum, bakıyorum, başlıyorum. Falda bir sistem var çünkü. İşte burası hane, kendi dünyan, iç dünyan, ailenle olan, iş dünyan, işinle alakalı süreçler. Bunların aralarında işte ev kombinasyonları var. Alt kademeleri, üst kademeleri. Tekniği var aslında fal bakmanın. Hani böyle içimden geldiği gibi ne geliyorsa filan durumum da yok aslında. Ben gördüğümü söylerim ve gördüğümde tutar yalnız. Hani hayata böyle bireysel baktığım falan tak diye orası oturur. Evet burada busun değil mi? Tamam bundan sonra bu, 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 bu görünüyor. Sen görürsün ya da görmezsin. Çünkü gördüğümüz şeyleri farkına varmayız çoğu zaman.
Hani bunu yaşadığın şeyin farkına varmadan yaşayan çok insan vardır. Aa bak ben mesela bazen şey yaparım. Arkadaşlarla fal baktığımız zaman işte senin falında şu vardı. Bak işte gene önüne çıktı. Aa değil mi? Evet önüme çıktı. Görmüyoruz. Aslında bize o kadar çok fırsat sunuluyor ki biz bunları görmüyoruz. İnançlar konusu belki de etkiliyor bizi ama görmemiz gereken şeyi görmemiz gerekiyor. Bunlar bizim şeylerimiz, bonuslarımız yani aslında. Daha bir iyi geçirebiliriz, daha bir rahat geçirebiliriz. Ben bugünkü falda diyorum ki 5 ay kardeşim sen mücadele vereceksin ama 5 ayın sonuna bir bak bakalım. Ver bu mücadeleni, 5 ay sonra olmazsa tamam. Ama vereceksin ve olacak. Yani hani bu yüzden arkadaşlar fallarımda lütfen ışık olacak şeylere dikkat edin. Çünkü beni dinliyorsanız, izliyorsanız kesinlikle bunun bir sebebi, bir kaderi olduğunu düşünüyorum. O yüzden de hep sonunda sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, mutluluğunuz, huzurunuz, aşkınız, paranız bol olsun diyorum. Bol olur inşallah. Hepimizin bol olur inşallah. Geldik gidiyoruz sonuç olarak. Bugünlük de falım bu kadar tabii. <laughs> Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Yarın görüşmek üzere aslında. Bir dahaki falım da yarın olacak. Bu arada tabii gene burçlardan araları atmaya başlıyorum ki şimdi yeniden burç videolarını çekmeye devam edeceğim. Dediğim gibi sağlıklı, sıhhatli olalım, mutlu olalım. Görüşmek üzere.